Merhaba arkadaşlar, bugün size Supercell I D fotoğrafınız nasıl benim gibi Among Us yapabileceğinizi göstereceğim. Eskiden bu vardı arkadaşlar, hatta galerinizden seçip koyabiliyordunuz. Ama bu devre dışı bırakıldı. Zaten çoğu dünya birincisinde de I D'yi yani çoğu değiştir, çok değiştiren var. Mesela şuradan Kazu var. Gördüğünüz gibi. İşte Mezda var, önceden değiştiren. Sonra işte burada bayağı kişi var arkadaşlar şöyle. Hayranım bile var. Şöyle göstereyim size. Hayranım bile böyle şeyi var. Tabi Adonis'le Adonis yok ama Aspect. Yani neyse arkadaşlar. Bugün bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Brawl Stars'tan çıkıyorsunuz. Sonra Safari'ye geçiyorsunuz. Bu arada Safari yani Google olur, Google Chrome'da olur. İlla Safari'ye geçmenize gerek yok. Ben bende Safari var diye geçtim. Google yok bende. Google Chrome'da yok. Siz Google veya Google Chrome'dan da girebilirsiniz yani. Fark etmez. Neyse arkadaşlar, arama kısmına ee, Supercell, bir saniye. Supercell Pin Maker nok işte Pin Maker yazıyorsunuz. İlk çıkan siteye bakın. İlk çıkan siteye tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Bu sitede gördüğünüz gibi Among Us yapacağız ve kaydedeceğiz. Evet. Şimdi geldik Among Us'un nasıl yapılacağını. İlk önce her şeyi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi kapatıyorsunuz buradan. Pardon. Ya her şeyi kapatıyorsunuz bildiğiniz. Her şeyi kapatıyorsunuz böyle. Kupe kapalı. Kulağı da kapattık. Arkadaşlar arka planı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela ben ne yapayım? Hiç düşünmedim lan ne yapsam diye. Benimki sarı olsun arkadaşlar. Ama istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz Among Us'unuzu. Bakın kafaya geliyorsunuz. Kafayı açıyorsunuz arkadaşlar. Ve on üçüncü kafayı seçiyorsunuz.
O üçüncü kafayı seçiyorsunuz. Ve yeşil yapıyorsunuz. Tabii yeşil yap, ben yeşil yapıyorum. Sizin yeşil yapmanıza gerek yok. Yani gerek yok. Yani istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Bunu biraz büyütüyorsunuz. Şu şekilde ortaya yerleştirdim birazcık daha. Sonra saça geliyorum. Saç açıyorum ve bu ne alaka diye sorabilirsiniz. Şu saç arkadaşlar. Bunu aynı şekilde yeşile renk yapıyorsunuz. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra aa, ne oldu? Dur. Şu şekilde koyduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi efekte geliyorsunuz. Açıyorsunuz. Ve bunun kaçta olduğunu ben de bilmiyorum. Heh, dur bu değil. Evet buldum. on beşinci efekt, on beşinci efekte geliyorsunuz. Damla efekti gördüğünüz gibi. Bunu çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Çeviriyorsunuz. Ve bir tık da büyütüyorsunuz. Şu şekilde güzel. Şöyle. Tam paraya getirmeye çalışın, güzel olsun. Arkadaşlar sonra ele geliyorsunuz. Burası artık size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz eli koyabilirsiniz. Mesela şuradan ben seçmesi çok zor ya. Burası seçmesi çok zor. Harbiden seçmesi çok zor burayı. Şimdi burayı istediğinizi seçiyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Şöyle koyalım. Ya bu olmasın ya. Bir garip durdu biraz. Şöyle. Tamam. Şöyle.
Tam bu olsun arkadaşlar. Şu şekilde koyalım. Şu şekilde. Heh. Evet arkadaşlar, Among Us bu kadardı. Yani daha küçük, yani biraz dokunuşlar yapabilirsiniz siz kendiniz. Mesela biraz şey göstereyim. Ee, ne olsun arkadaşlar? Ağız. Neyse arkadaşlar, siz kendiniz ayarlayabilirsiniz burayı. Ben karışmayacağım. Aksesuardan yanlış oldu. Arkadaşlar ben burayı yine düzenleyip geleyim. Çok yanlış bir şey yaptım. Neyse ben hemen eskisini yapıp geliyorum. Hemen iki dakika sürecek zaten. Evet arkadaşlar, yine buraya kadar geldim. Şimdi Among Us bitti, dediğim gibi siz istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Bakın sol sağ üstte I D kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Sizde böyle bir şey olmayacak tabii ki burada. Benim altta buraya kendi e-postanızı yazacaksınız arkadaşlar. Sonra size bir kod gelecek e-postadan. O kodu girip arkadaşlar buradan Rosetta hemen kaydet dediğiniz zaman kaydoluyor. Hatta göstereyim. Rosetta hemen kaydet dedim. Kaydediliyor. Tamam. Şimdi hemen Brawl Stars'a geçelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geçtik şu an. Girdik hesabı. Ve gördüğünüz gibi buraya direkt geldi. Hesabımıza aktarıldı. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi Among Us'unuzu istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.